Son iki, üç, dört. Kanalıma hoş geldiniz. Bu içeriği çekmek için inanılmaz heyecanlıyım. Çünkü son videomu izleyenler bilir. İzlemediyseniz de şuradan bir yerden izleyip öyle gelin bu videoya. Çünkü devamı niteliğinde olacak. En son videomda yaza birlikte hazırlanıyoruz demiştim. İstediğimiz fizikler için, istediğimiz vücut için birlikte çaba göstereceğiz. Azim olacağız. Azim olacağız. <laughs> Azimli olacağız ve motivasyonumuzu kaybetmeden bu yolda devam edeceğiz demiştik. Videoya gerçekten o kadar güzel geri dönüşler oldu ki, Instagram'dan bana o kadar güzel mesajlar geldi ki bu yola dedim ki iyi ki girmişiz ve devam da etmeliyiz. O yüzden hiç geciktirmeden hemen o videonun ardından o videonun serisi olabilecek nitelikte bu videoyu çekiyorum. O video motivasyon videosuydu. Yani yaza hazırlanalım, yaza istediğimiz vücutta, fizikte girelim videosuydu. Şimdi yavaş yavaş adım adım neler yapacağız, nasıl bir yol izleyeceğiz, bunları konuşacağız. Bu videoda başlıktan da görmüş olduğunuz üzere beslenme ve spor rutinimiz, beslenme ve spor planımız nasıl olacak, nasıl ilerleyecek? Bu şekilde bir video çekeceğim şu anda size. Yalnız öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bir önceki videoda bir tepki topladım küçük bir kesimden. E, ne diyetisyensin, ne şöylesin, ne böylesin, sertifika almakla bu iş olmuyor falan vesaire gibisinden. Ben burada hiç kimseyi zorlamıyorum arkadaşlar. Şunu yapacaksınız, bunu yapacaksınız. Ya da ben kişiye özel bir diyet listesi de vermiyorum. Videolarımda her zaman şunu söylüyorum. Kendi uyguladığım, kendi sonuç aldığım ve kendi önereceğim şeyleri burada sizinle paylaşıyorum. Bu bir. İkincisi de herhangi bir kronik rahatsızlığı olan, hastalığı olan, ilaç kullanan kişilerin bu konuda daha dikkatli olması gerektiğini ve bir diyetisyen, bir uzman aracılığıyla kilo vermesi gerektiğini her zaman söyledim burada videolarımda. Bunu söylemedin derseniz yalan söylemiş olursunuz. Ben burada benimle birlikte zayıflamak isteyenlere umut ışığı olmak, motivasyon aracı olmak için buradayım. E, kendim de motivasyon depoluyorum böyle olduğunda. Size de faydam dokunuyor. Çok mutlu oluyorum. O yüzden burada hiç kimseyi zorla tutmuyoruz. Bu yolda benimle birlikte yürümek isteyen, sağlıklı, e, herhangi bir hastalığı bulunmayan, ilaç kullanmayan kişilerle birlikte bu yola giriyoruz. Öncelikle bunun bir dipnotunu geçmek istedim. Çünkü bu yanlış algıya girilmesini istemiyorum. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Son videoda motivasyon sağlayabilmek adına, birlikte iletişimde olabilmek adına bir Telegram grubu kurmak istediğimi söylemiştim. O Telegram grubunu da kurdum. Aşağıya açıklama kısmına bir haftalık süresi bulunan bir link koydum. O linke tıklayarak eğer telefonunuzda Telegram uygulaması yüklüyse e, gruba katılabilirsiniz. Grubun e, işte içeriği, grupta yapılacak şeyler, kuralları zamanla oturur diye düşünüyorum. Siz şimdiden katılın.
Ve devamında neler yapacağımıza kısa bir sürede karar veririz. Şimdi iki planda ilerleyelim yine bu videoda. Birincisi beslenme planımızı anlatalım. Bu süreçte nasıl bir beslenme planıyla, beslenme alışkanlıklarıyla ilerleyeceğiz? Bunları konuşalım. İkinci aşamada ise nasıl bir spor planlamasıyla, nasıl bir spor alışkanlığıyla devam edeceğiz? Onunla devam edelim, konuşalım. Şimdi ilk olarak beslenme planımızda yapmamız gereken maddeleri ben size sırayla anlatıyorum. Birinci maddemiz. Gün içerisinde bunların hepsini, bu özellikleri kazanmamız gerekiyor. Hayatımıza yerleştirmemiz gerekiyor. Öyle söyleyeyim size. Birinci maddemiz günde iki buçuk litre, üç litre su mutlaka tüketeceğiz arkadaşlar. Yani ortalama bir limittir bu. Almamız gerektiği kadar su miktarını kesinlikle alıyoruz. Çünkü su almadığımız zaman vücutta istediği kadar yağ yakımı olsun, vücut bunu atamıyor. Suyu alıyoruz, vücudumuzu arındırıyoruz ve diyetimizi, sağlıklı beslenmemizi güzelleştiriyoruz. İkinci maddemiz ise herhangi bir rahatsızlığınız yoksa, size dokunmuyor ise, altını çiziyorum, yeşil çay tüketiyoruz. Günde iki bardak. Yeşil çay da yağ yakımını hızlandırıyor, metabolizmayı hızlandırıyor. E, sağlıklı beslenmeye çok güzel destekçi bir elemandır kendisi. Çok güzel bir içecektir. O yüzden günde iki bardak yeşil çay da tüketebiliyorsak tüketiyoruz. Üçüncü maddemiz ise güne erken saatlerde başlayanların üç ana öğün, erken saatlerde başlamayanların, geç uyananların iki ana öğün yapmasını öneriyorum. Ben bu şekilde yapacağım. Yani bu istatistik üzerinden e, uygulayacağım kendime. E, aynı zamanda iki ana öğün arasında ara öğün de yapılmasını öneriyorum. Bu şekilde yapacağım. Ee, mesela ara öğünlerimde ne yiyebilirim? Muz yiyebilirim, ceviz yiyebilirim, hurma yiyebilirim, badem yiyebilirim, yeşil elma yiyebilirim. Böyle kalorisi çok yüksek olmayan şeyleri ara öğünlerde tüketeceğim. Daha sonrasında beslenme planımızı oluşturmadan önce kalori hesaplaması yaparak neyden ne kadar yememiz gerektiğini bilerek devam edeceğiz arkadaşlar. Ama genel olarak ben beslenme planımda işte yulaftır, süttür, yani yulaf lapasıdır, işte yoğurttur, işte tavuk, et ağırlıklıdır, yumurta ağırlıklıdır, bu tarz şekilde besleniyorum. Hepiniz zaten aşinasınızdır. Instagram'da, orada burada ya da YouTube'da izlediğiniz başka kanallarda görüyorsunuzdur beslenme tabaklarını. Ben de zaten yapmış olduğum, yiyecek olduğum beslenme planımı size burada çekip videolandıracağım. Neyden ne kadar yiyorum, bir günde neler yiyorum, nasıl yapıyorum, bunların hepsinin videosu gelecek ve bir seri halinde devam edeceğiz. Kendim uyguladığım şeylerin hepsini size göstereceğim. Ee, dediğim gibi ara öğünlerinizde o saydıklarımı tüketebilirsiniz. Ana öğünlerinizde de ben zaten tarifler vereceğim. Aynı zamanda Instagram'ımda Bebi Öğün diye bir e, öne çıkarılanlar var. Oradan da benim daha önceden nasıl tabaklar hazırladığımı, yediğimi görebilirsiniz. Oradan da size örneklendirme vermiş olayım. Spora başlamadan önce mutlaka Türk kahvesi içeceğim mesela. E, Türk kahvesi içmek, sade Türk kahvesi içmek aktiviteye, spora başlamadan önce kan akışını hızlandırdığı için, nabzı hızlandırdığı için yağ yakımını daha fazla arttırmış oluyor ve daha fazla ısınma sağlıyor aktivite spor esnasında. Bunu da unutmuyoruz. Paketli gıdaları, abur cuburları, şekerli gıdaları tamamen hayatımdan çıkarıyorum.
Neden çıkarıyorum? Çünkü güzel bir gelişme görmek istiyorum. Emeklerimin, çabalarımın karşılığının e, boşa çıkmasını istemiyorum. O yüzden paketli gıdalardan, abur cuburlardan ve şekerli gıdalardan uzak duruyorum. İşlenmiş gıdalardan kısacası uzak duruyoruz. Şimdi gelelim e, ödül günlerimize. Eğer yeni başlayan birisiyseniz, iradenizin çok güçlü olduğunu düşünmüyorsanız, iradenizi zorladığınızda pes edeceğinizi düşünüyorsanız on beş günde bir e, ödül günü oluşturabilirsiniz. Ama benim iradem güçlü, daha önce de diyet yaptım, tecrübem var, daha hızlı, daha net sonuç almak istiyorum diyorsanız da ayda bir ödül günü yapabilirsiniz. Ben de bu şekilde yapacağım. Bu şekilde olmasını öneriyorum. Evet, beslenme planımız bu şekildeydi. Dediğim gibi beslenme planlarımın videoları gelecek. Ara öğünlerimde ne yiyorum, kendim neler yapıyorum, tarif videoları, bugün neler yiyorum, bir günde neler yedim, işte antrenman öncesinde ne yapıyorum, ne ediyorum tarzında videolar zaten gelecek. Bu yüzden buna çok e, hani takılı kalmayalım. Çok kafanızda oturmamış olabilir neyden ne kadar yiyeceğimiz. Ama genel olarak genel hatlarıyla kalori hesaplamasıyla ilerleyeceğimizi de bilelim. Asla aç kalarak zayıflamıyoruz. Böyle bir şey yok. Kuralınca yapıyoruz, kalıcı kilo veriyoruz ve istediğimiz fiziğe kavuşuyoruz. Şimdi gelelim aktivite ve spor planlamasına. Öncelikle şunu söylemek istiyorum size. Nasıl bir yaşantımız varsa, nasıl bir hayatımız varsa ona entegre olabilecek, ona uyum sağlayabilecek şekilde bir e, spor planlaması yapmamız gerekiyor. Onu da şu şekilde oluşturacağız. Bu arada ben bu saydıklarımı söylemeden önce araştırdım. Kendi tecrübelerim ve almış olduğum sertifikaların bilgi ışığında size bunları söylüyorum. Ee, öncelikle kendimizi çok zorlamayacak şekilde başlayacağız spor planlamamıza ve rutinimize. Ee, bir aktivite halinde olacağız. Yani vücudu bir sonraki spor aşamalarına, bir sonraki spor planlamalarına, programlarına alıştırmak için böyle bu şekilde başlıyoruz. İki tane planlama söyleyeceğim size. Bunlardan birisini seçip uygulayabilirsiniz. Ben de aynı şekilde ilerleyeceğim ve bunları videolandıracağım. Bu söyleyecek olduğum planı ben iki hafta uygulayacağım. Ve bu söyleyeceğim iki plandan birisini seçeceğim. Eğer çıkıp yürüyebilme fırsatım varsa, çıkıp yürüyebiliyorsam, hayat şartlarım buna el veriyorsa, yani çalışmıyorsam, okumuyorsam ya da çıkıp yürüyebileceğim bir zaman dilimim varsa bir buçuk saat tempolu bir şekilde her gün yürüyeceğim. Pazar günleri off verebilirsiniz. Vermezseniz güzel olur. Kendim de o şekilde uygulayacağım. İkinci planım ise eğer çalışıyorsam, okuyorsam, gün içerisinde e, belirli zamanlarda ben spor aktivite yapabileceksem eve geliyorum. Evde Leslie'yi biliyorsunuz arkadaşlar. Leslie E. Buraya zaten yazarım. Leslie YouTube'a yazıyoruz. Leslie'nin kırk beş dakikalık evde malzemesiz yapılabilecek çok kolay videoları var. kırk beş dakikalık Leslie videosunu yapıyoruz. Artı on beş dakikada kardiyo yapıyoruz. Yani totalde bir saat ikinci planlama oluyor.
Yürüyüş yapmak istiyorum. Tempolu yürüyüş yapabilirim. Gün içerisinde benim vakit saat kısıtlamam e, şeyim yok diyorsanız da bir buçuk saate tempolu yürüyüş yapıyoruz. Bu iki planlamadan birisini tercih edebilirsiniz. Ya da bir gün birini bir gün birini de yapabilirsiniz. Ama başlangıç olarak ben bu şekilde başlayacağım. Önce vücudumu bu tempoya bir alıştıracağım. Çünkü beslenme düzenim son zamanlarda bozulmuş bir durumda. Yani ben ha deyince vücudumu bir düzene sokamam. Sokarsam da motivasyonum düşer, pes ederim. Buna hiç gerek yok. Yavaş yavaş adım adım ilerleyeceğiz. Daha Şubat ayındayız. Şubat'a yeni girdik. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran dendi mi yaz başlıyor. Cıvıl cıvıl oluyor her yer. O zamana kadar çok vaktimiz var ve başarabilecek güçlü olduğumuza inanıyorum. Umarım dediklerim anlaşılmıştır. Çok basit kurallarla başlıyoruz. Asla e, sizi zorlayacak ya da sizi sıkıntıya düşürecek, size zarar verecek bir program olduğunu düşünmüyorum. Benimle birlikte bu yolda var olmak istiyorsanız aşağıdaki Telegram grubuna da katılmayı da tercih ederseniz link orada, tıklayın, katılın. Benimle birlikte bu yolda varsanız aşağı yorumlar kısmına ben de varım deyip kilonuzu, tarihi yazmanızı istiyorum. Aynı zamanda sizinle birlikte ve benimle birlikte başlamasını istediğiniz arkadaşlarınız varsa videoyu da onlarla paylaşmanızı rica ediyorum. Birlikten kuvvet doğar diyorum. Kendinize çok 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 cici bakın diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.